Bir en iyi.
10 en kötü.
Okey.
Hünkar beğendi.
Hünkar beğendi ama ben beğenmedim, 8.
<laughs> Nasıl abi? Menemen.
Menemeni severim, 4. Menemen soğanlı.
Poğaça. Poğaça pek aramayız ya.
Poğaça yani 7 diyelim. Fakir yemeği.
Tantuni.
Tantuni. Aa, bizim burada çok geçerli. 5.
Sigara böreği.
Sigara böreğini severim ama taze ve çıtır olacak. 3.
Taze ve çıtır.
Hmm.
Adana kebap.
Adana kebap. Yani 6. Adanalılar yesin.
<laughs> Mercimek çorbası.
2. Severim. Fakir biz çorbayla.
Tarhana.
Aa, tarhanayı sevmem. 9.
İşkembe.
Bayılırım. Hatun bayılırım değil mi? Bol acılı işkembe.
Evet.
Bir ve bir.
Bir numara.
Ona bakalım ne çıkacak.
İşkembe çorbası yapayım bari.
Biber dolması.
Ay çok yani o, evet 10 numara maalesef. İyi tutturdum.
Maalesef gerçekten.
<laughs>